Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerimiz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.